Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yıllardır girmediğim Wolfteam hesabıma girdim. Diyorlar Wolfteam öldü, Wolfteam öldü. Gerçekten ben de bu konuda yorum yapayım. Wolfteam gerçekten öldü. 7 yıldır, hatta 8 yıldır bu oyunu oynayan biri olmama rağmen Wolf Team'in öldüğünü söyleyebilirim. Çünkü eski zamanlarını biliyorum bunun. Eskiden bu oyun çok iyiydi. Giderdiniz internet kafeye. Abi 1,5 saat açar mısın? Abi 1 saat açar mısın derdiniz. Ve oynardınız abi. Arkadaşlarınızla klan savaşı yapardınız, onu yapardınız, bunu yapardınız. Benim zamanımda Edebiyatsız diye biri vardı birinci olarak, şimdi değişmiş. Mr. Black diye biri olmuş. Belki odur, bilmiyorum, ismi değişmiştir. Türkiye'de Joy Para fiyatları hiç değişmiyor çünkü artık Joy Game Türkiye fiyatlarını değiştirmiyor. Çünkü oyunu da değiştiremiyorlar. Oyun ismini falan değiştiremiyorlar. Mesela klasik Joy Game yapamazlar artık. Ama Steam'de bunun bir versiyonu var diye duydum. Bilmiyorum doğru mu? Orijinal Wolfteam diye bir şey çıkmış. Hiç bilmiyorum. Zaten ben artık Wolfteam'de oynamıyorum. Hesabı o yüzden vermeye karar verdim. Hesabın adını bile unutmuştum. Vermeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. 5000 abone olduk neredeyse. 14 kişi falan kalmıştı en son baktığımda. İşte arkadaşlar hesabım böyle göstereyim size. Bu hesabı sizlere vereceğim. Sizlerden birine, Wolfteam oynayan biri varsa eğer ki. Hesap başkomutan hesapmış. 8 yıldır oynuyorum ve yeni başkomutan oldum. Blood Rapper da öyleydi. Hesapta neler var? ETS Türkiye var 123 gün. Alsancak var 84 gün. Süresi kullanım HK var. Espri yapmasam olmaz. Süresi kullanım Abu Dhabi var. Süresi kullanım Magnum var. Süresi kullanım Kukri var. Süresi kullanım Lav bombası var. Güçte bir bok yok. Bayağıdır girmiyorum çünkü hesaba. Karakter falan da yok. Ekipman yok. Özelde ama kutularım dolu mesela. Kutular dolu. Bir kutuları aç, hesabı fullersin. O derece dolu hesap. Burada neler var? Legend var. Efsane kutusu var. Burada şey olması lazım. Nerede o? Yok demek. Demek ki açmışım o kutuyu. Her yerde OG dövmeleri var abi oyunda. Her yerde. Bir odaya giriyorsun OG dövmesi. Diğer odaya giriyorsun OG dövmesi. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Unutmadan söyleyeyim. Şu anda görüntü kalitesi biraz kesik gibi görünecek ekran. O benden kaynaklı bir şey değil. O oyundan kaynaklı. Oyun bayağı eski olduğu için. Abi her odaya giriyorsun OG dövmesi var. Bir odaya giriyorsun OG dövmesi herkeste var. Oyunda herkeste OG dövmesi var artık. Karakter kartları var arkadaşlar. Ben pek şey yapmıyorum. Arşivde göstereyim isterseniz.
Şöyle burada normaller var 2 tane. Burada 2 tane daha normal var. 2 seviye. Burada başka yok. Burada elit var. 4 seviye var. Angelo Moa 4 seviye. Adlarını bile unuttum karakterlerin. Başka 4 seviye yok. 3 seviye var işte burada. Adını bile okuyamadım bir karakter. 3 seviye var Adriano. Başka bir şey yok işte böyle. Hesap böyle. Ben hesap tanıtmayı da pek sevmiyorum Wolf Team'de. Wolf Team çünkü tanıtamıyorsun abi hesabı. Wolf Team aşırı şey olduğu için böyle, nasıl diyeyim, aşırı eski. Mesela 7 milyon KP var. 671 bin altın var. 470 bin nakit. Ben çarı verirken içine birazcık da nakit yükleyeceğim alan kişi için. Parasız bu arada, bedavaya çekiliş de vereceğim. Tek yapmanız gereken ekranda çıkmıştır belki. Belki çıkmamıştır, hiç bilmiyorum. Koyarım koymam, keyfime bağlı. Abone olmak, like atmak, yorumlarda Instagram adınızı yazmak ve beni Instagram'dan takip etmek. Başka bir şart yok. Böyle gördüğünüz gibi bunlar da var. Koyabiliyor muyum? Koyarım ya, yer var. Bunları kullanmayacağım arkadaşlar. OC silah var mesela burada. Iron 5. Melek pençesi var. Bu yeni gelmiş galiba, bilmiyorum. Katri Matem var. Gerçi ben bunu istesem de çıkarırım da. Bu video biraz kısa olacak. Odalara girsek mi bilmiyorum. Şu OC vardır her yerde. Kaos'a katılabiliyor muyuz? Kampa katılalım. Ben olsam burada yani Medusa'ya katılırım. Katılıyorum. Kamp dolu diyor. Ne ara doldu anasını satayım. Buradan. Aa, kampa katıldık. Yeee. 5000 nakite değişebiliyorsunuz. Mal mısınız ama? Her neyse arkadaşlar, kampa da katıldım. Klan var. Daha demin girdim klana. Dediğim gibi arkadaşlar Wolfteam bitmiş. Gerçekten, hatta sunucuları da göstereyim. Sunucular çöp, gölge dolu, amiral dolu, son karakol dolu. Başka yok. Her yer boş. Bu oyun bitmiş arkadaşlar. Yani bu oyunu oynayanın kafasını seveyim derim ama çarı da sizlerden birine vereceğim. İsteyene vereceğim. Çünkü çarlar artık satılmıyor yani. Eskiden çarı satardın belli bir fiyata. Şimdi çar da satılmaz. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu çar birinizin olacak bu hesap. İçinizden birinizin, isteyen birinin. İstemeyen çoktur ama artık oynamayan çoktur. Ben yine de veriyorum. Şu an biraz düşünüyorum. 7 yıllık hesabımı veriyorum. 8 yıllık hesabımı isteyen birine veriyorum. Çünkü artık oynamıyorum. Beni de sıkıyor. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonra görüşmek üzere. Bay bay olsun.